Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mr. DIY'den neler aldığımı göstereceğim. Direkt videoya geçmek istiyorum. En başta bu şekilde bir maket bıçağım var. Maket bıçağını çok severek aldım ve herkes de görüyordum bundan, artık ben de istiyordum. Onun için almaya karar verdim. Bu şekilde kedi patisi şeklinde. Çok tatlı bir maket bıçağı. Size de öneriyorum. Gitme şansınız varsa kesinlikle almanız gereken bir ürün. Daha sonrasında bir makyaj süngeri var. Bu makyaj süngerini ben çok beğendim. Kendim de çok fazla kullandığım için satın almayı düşündüm. Ve çok uyguna geldi. Tanesini unuttum ama 20'lerde bir şeydi. Ve kaliteli bir şey. Bu şekilde çok güzel. Daha sonrasında böyle beşli bir kalem setimiz var. Bunu da açıp hemen uçlarını size göstereyim. Renkleri bu şekilde. Kalem çift taraflı bir kalem. Bir tarafı bu şekilde. Diğer tarafı ise bu şekilde. Renkleri de bu şekilde. Bence çok hoş bir renkleri var. Ve ben gerçekten çok beğendim. Daha sonrasında bu şekilde bir zımba setimiz var. Bu zımba seti birazcık pahalı ama ben yine de çok beğendim. Çok tatlı küçük bir zımba. Daha sonrasında daktil böyle. Daha sonra da zımba seti bu şekilde. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.